Orta Asya Türk devletleri ile ilgili verilen özelliklerden hangilerinin Türk devletlerinin kısa sürede parçalanmasını veya yıkılmasını kolaylaştırıcı etken olduğu söylenebilir? Bir boylar federasyonu biçiminde örgütlenmişlerdir. Evet, bu Türk devletlerinin kolay yıkılma sebeplerinden bir tanesidir. Ne demek boylar federasyonu biçiminde örgütlenme? Türk devletleri birçok boyun birleşerek, yani birçok aşiretin birleşerek budun oluşturması, budunların da birleşip devleti oluşturmasıyla şekilleniyor Türk devletleri. Boylar kendi içerisinde bağımsız yapılardır. Yani aşiretler, kabileler kendi içinde bağımsız yapılardır. Her boyun bir boy beyi var. Her boyun kendi ordusu var. Hatta kendi hazinesi var. Hatta kendi flaması yani bayrağı var. Bu durumda boylar yani kabileler birer mini devlet gibidir. Bu durumda boylar birleşerek bir devleti oluşturuyorsa o devlet kırılgan olur. Çünkü boy beyleri arasından hükümdar seçilir. Yani o boy beylerinden bir tanesinin hükümdar olma, devleti yönetme imkanı olabilir. Ya da olmasa bile hani hanedandan değilse boy beyi, o zaman kurultayda boy beyleri toplandığında Hakan'la birlikte anlaşmazlık yaşamaları çok kolay olabiliyor. Çünkü boy beyi de kalabalık bir nüfusa hükmediyor. Yani bir otoritesi var. Bir devlet başkanı gibidir. Bu da Türk devletlerinin kısa ömürlü olmasının sebeplerinden biridir. İkiye bakalım. İkili devlet anlayışı yaygındır. Evet, Türk devletlerinin kısa ömürlü olmasının sebeplerinden bir diğeri budur. Türk devletlerinde ikili veya üçlü devlet anlayışı yaygındır. İkili yönetim sistemi veya üçlü yönetim sistemi de deniyor buna. İkili de teşkilat sistemi de dendiği oluyor. İkili devlet anlayışı şu demek. Türklerde ülke hanedanın ortak malı olduğu için Hakan genellikle kardeşini Yabgu unvanıyla ülkenin batısına gönderiyor. Batısını yönetmesi için. Yani ülke fiilen iki parçalı yönetiliyor. Doğu her zaman başkent oluyor, merkez oluyor. Batı başkente bağlı federasyon oluyor. Batı iç işlerinde serbesttir, dış işlerinde doğuya bağlıdır. Niye hep doğuyu merkez yapıyorlar? Çünkü doğu güneşe yakın taraftır. Güneşe yakın olmasının ne önemi var? Çünkü güneş Türklerde kutsaldır. Eski Türklerde güneş kutsal. Sadece güneş de değil. Doğaya ait her şey. Doğaya ait börtü, böcek, ağaç, kurt, hayvan her şey kutsal kabul ediliyor. Güneş de kutsaldır. Bu yüzden doğu merkezdir. Batı ise askeri başkenttir. Ordu batıda bulunur.
Ve iki başkentli bir devlet gibi olduğu için, iki merkezli bir devlet gibi olduğu için, iki hükümdarlı bir devlet görünümündedir. Bu nedenle zaman zaman kardeş abisiyle ya da batı doğuyla çekişme yaşar ve parçalanmaya sebep olur. Nitekim baktığımızda tarihte ilk Türk devletinden itibaren, yani Asya Hunlarından itibaren Asya Hun Devleti ikiye bölündü önce, sonra yıkıldı. Hemen yıkılmadı. Birinci Göktürk Devleti önce ikiye bölündü Doğu Batı olarak, sonra yıkıldı. İkinci Göktürk Devleti önce ikiye bölündü Doğu Batı, sonra yıkıldı. Uygurlar önce ikiye bölündü, sonra yıkıldı. Yani Türk devletleri zaten fiili olarak iki parçalı yönetildikleri için hemen yıkılmıyorlar. Önce ikiye bölünüyorlar. Bu da Türk devletlerinin kırılgan yönlerinden bir tanesidir. Kolay yıkılmaların sebeplerinden biridir. İki de bu durumda var. Üçe bakalım. Milli birlik ve beraberlik duyguları gelişmiştir. Gelişmiş olması kolay yıkılma sebebi olmaz. Dörde bakalım. Ekonomilerin temeli hayvancılığa dayalıdır. Kolay yıkılma sebebi olarak dört alınamaz, doğrudan alınamaz. Dolaylı bir etkisi var. Göçebe yaşam diyebiliriz. Göçebe yaşamın zorlukları var, kalıcı olmaması var. Bu Türk devletlerinin kısa ömürlü olmasının sebeplerinden biridir ama göçebeler hayvancılıkla uğraşır. Dolayısıyla doğrudan hayvancılıkla uğraşmak değil, göçebe yaşıyor olmak Türk devletlerinin kısa ömürlü olmasının sebeplerinden biridir. Bu durumda 1 ve 2'yi alabiliriz sadece. Cevap A olur. Tarihçiler şöyle der, tarih bir Türk devletleri mezarlığıdır. Ne demek bu? Tarihte çok fazla sayıda Türk devleti yıkılmıştır. Tabii çok fazla sayıda Türk devleti kurulduğu için. Ama kurulan Türk devletleri kırılgandır, kısa ömürlü olmuştur. Sebepleri de, temel sebepleri de bunlar. Boylar Federasyonu biçimde örgütlenmiş olmaları, ikili devlet anlayışı olması, veraset sisteminin belirgin olmaması, yani kut anlayışının olumsuz etkisi, ülkenin hanedanın ortak malı sayılması, bunun da taht kavgalarına sebep olması ve göçebe yaşamın zorlukları. Tabii dış faktör olarak da Moğolların ve Çinlilerin baskılarını sayabiliriz. Moğollar ve Çinler tarih boyunca Orta Asya'daki Türk devletlerinin yıkılmasında etkili olmuşlardır. Evet.